Arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte paket açıyoruz arkadaşlar. Gizemli paket arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu bir kenara koyayım. Ben diyorum ki arkadaşlar, ben de herkes yazıyor ki çok gıcıksın. Bence hiç öyle değil. Gıcık değilim. Aslında çok ciddi biriyim. Bir e, kimse kıstırsa, mesela kardeşimi biri kötü vurmuş, yapmış. Vallahi giderdim üstüne yani. Arkadaşlar demin bir tane biz McDonald's'a gitmiştik. Türkiye'de de var. Şimdi oraya gittiğimiz zaman orada dilenci çocuklar vardı. Ama arkadaşlar sence ellerinde ne görmüştüm? Bende olmayan bir şey. Benim param yetmiyor. Kızıl bir yüzük. Her gün onları görüyorum. Okuldan sonra e, otobüse binip gidiyorum. Onları görüyorum. Falan. Her gün de paltoluyor şey yani. Çok da güzel münasip biri var yani. Kızılı var. Kızılı kardeşim. Biz yapamıyoruz. Allah Dubai çikolatasını da yemişler. Herkes bir de arkadaşlar bana çok e, şey diyor. Adı ne? Çok gıcıksın. Ben öyle düşünmüyorum. Bir de biri gün yazmış. Onu buradan sesleneyim. Tamam demiyorum. Yazmış ki ne yazmış? Hem çok et tökensen çal oynasın videonu. Ben de arkadaşlar bakmayın ona. Sildi axırdı qorxaq tavuk. Anormal. Neyse uşaqlar, mən onun üçün özümü əsəbiləşdirməli deyiləm. Anormallar üçün özümü əsəbiləşdirməli deyiləm. Ne oldu adam da? Yazanda sanki sanki özünün kanalı olsa çox biabır olar. <laughs> Bəziləri deyir çox qıcıqsan, amma mən qıcıq deyiləm. Mənim qardaşımla ilgili bir şey olsa onu parça parça edərəm də o uşaq. Ben bir uşağı idi, havuza getmişdik də, Nabrandaydık. Qardaşımın başını e, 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 istəyirəm, götürdü. Evet arkadaşlar bir yanlışlık oldu. Ninem girmek, ninem girmek istiyordu. Videomu dayandırdım tabii. Evet arkadaşlar iyi ki ses falan yapmadı. Ben hiç gıcık değilim. Demeli böyle e, arabanı istiyorum. Bir tane kız dedi benim kardeşime. Getirdi o arabanı verdik. Benim de kardeşim ağladı. Şimdi yeni bir araba almışız kardeşime getirmişti.
Yüzü de o kadar kötü. Dövmeyim geliyordu ya. Kardeşime hiçbir şey yapmıyor. Yüzünü böyle sıkıp öldürmeyeyim geliyor ya kızını. <laughs> Tövbe estağfurullah. Yeni araba getirdik, böyle baktı. Dedim ne oldu canım, sen de benim kardeşimin arabasını almasaydın. Hı, kıskanç. Böyle. Arkadaşlar benden minik. <laughs> Allah bilir dört yaşı var. Vallahi dört beş yaşı var. dört beş yaşı var. Evet arkadaşlar, ilk olarak işte burada bir karpuz marpuz gibi şeylerim var. Süper paket burada yazmışız. Ve arkasında süper paket yazarak soru işaretlerim koymuşuz. Böyle açamıyorum arkadaşlar. Gelin kayıçıyla keselim ya. Evet arkadaşlar, şimdi açacağız. Keselim bir. Keselim bakalım içinde neler var arkadaşlar. İçinde güzel şey olsa çok sevineceğim. Arkadaşlar böyle paket videolarını çok devam etmek istiyorum. Anlayabiliyor musunuz? Çünkü ben paketi o kadar istiyorum. Paketi açtım arkadaşlar, paketimizi gördüğünüz gibi içi dop dolu. Şimdi arkadaşlar en Evet arkadaşlar, birini çıkarttım. Burada soru işareti var. Bakın arkasında açma yeri var gördüğünüz gibi. Arkasında açma yeri var böyle. Aa, arkadaşlar arkasından böyle bir e, saç rezinleri çıktı. Çok tatlı arkadaşlar. İlk paketimizden böyle bir şey çıktı. Şimdi o bir paketten ne çıkacak bakalım. Aa, çok da çok güzel görünüyor. Arkasında hiçbir şey yok. Gelin bir açalım. Ama ben bunları kırmak istemiyorum kardeşim ya. Gelin arkadaşlar, buradan açmak yerleri var bari. Sanki biri bana hediye vermiş de. Aa! <laughs> Kırdım sonunda. Çıkarttım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içinden, bunun içinden bu çıktı arkadaşlar. Çok tatlı bir not defteri.
Gördüğünüz gibi burada not defterliğim var. Çok güzel. Çok güzel bir görüntüsü var. Böyle. Şimdi arkadaşlar o birisi paketimize hemencik geçelim. Birisi paketimiz böyle bir şey. Bunu bilmiyoruz ne. Ben arkadaşlar unuttum ya. Bu dün yapmışım. Akşam yaptığım için çok yadımda kalmamış ya. Ne koydum bunun içinde galiba. Evet. <laughs> Bu paketimizin içinden çıka çıka gofret çıktı arkadaşlar. Gofret. Bu paketten de çıka çıka gofret mi çıkacak ya? Kardeşim evi de koysaydın. Evi de çözleyeyim arkadaşlar. Ben sıkılıyorum. Kendimden büyük bir ev boyunda bir paket <laughs> yedirdim. Evet arkadaşlar, şimdi çıkarıyoruz bir tane daha böyle bir şey. Ama arkadaşlar çok güzel bir paket demişim ya gerçekten. O en birinci paket hiç güzel değildi. Çünkü çok büyüktü, yapamıyordum. İçinden ne çıkıyor sence? İçinden arkadaşlar. Ne çıkacak bakalım. Ay ben bildim ya. <laughs> İçinden çıka çıka. Çık, içinden çıka çıka bir güzgü çıktı. Çok güzel bir tatlı güzgü. Bakın arkadaşlar kendinize. <laughs> Kendinize bakın. Burada çok tatlıyım. Videoda çok güzel görsem bu arada. Şimdi hemencik overseas yılara gidelim ya. Hemen de arkadaşlar böyle bir şey. Bunda iki soru işareti. Bundan ne çıkacak arkadaşlar ya? Hayır. Arkadaşlar en az bu videoya bakın. Bu videoya dakika bunu kuralım sonra. Evet arkadaşlar içinden o Kinder'ın sürpriz yumurtasından çıkan şey çıktı arkadaşlar. Bence çok güzel. Hemencik gelin kuraştıralım bir. Ee, kuraştırmak için kırıp koymuştum. Böyle çantanıza asabiliyorsunuz. Böyle kız şeklinde arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu videoya hala bitmedi arkadaşlar. Hala da var. Ee, sadece öyle böyle video. Hmm, bu videoya otuz like gelirse bakın olur arkadaşlar. otuz ya da elli like. Ben otuz istiyorum. otuz gelirse bu videonun başka videoları gelecek. Yani çok güzel şeyler gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle bir şeyimiz daha var. Şimdi açalım. Arkadaşlar daha var yani, bitmiyor. Bitmiyor, hayır. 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 Arkadaşlar kameram çok donuyor ya. Niye böyle oluyor bilmiyorum. Arkadaşlar bunu paketlemeye bir saat vaktim gitmişti en az ya. Böyle bir şey çıktı. Lip balm çıktı. Lip gloss çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle bir şey çıktı. Gelin aynamızdan bakalım. Güzel oldu. Şimdi arkadaşlar <laughs> böyle bir şey. Bunda ben biliyorum ne var ama demeyeceğim. Söylemeyeceğim. Arkadaşlar aslında bunu açmayacaktım. Çözemedim, açtım ya. Scotch çıktı içinden arkadaşlar ya. Evde çıksın. Evde çıksın. Hayır. Arkadaşlar çok... Ama gerçekten çok uğraştım ya. Bunu bilmiyorum ama bildim galiba. Arkadaşlar böyle bir şey çıktı. Aa, biliyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir defter çıktı. İçime daha bir şey yazmamışım. Birazcık cırmışım, üzülmüşüm. Şimdi böyle bir şey. Şimdi bunda ne var? Bunu ben merak ediyorum ya. Bilmiyorum içlerinde ne var ki. Kendim yapmışım ama dün yapmışım diye uyumuşum. Yadımda kalmıyor. Arkadaşlar sabah arkadaşımın doğum günü. Gideceğim. Ben de diyorum iki tane claim vardı. Birini istifade ediyorum, diyorum ki ikinci claim nerede ya? İkinci claim nerede? Buradaymış. <laughs> Claim'i burada. <laughs> Arkadaşlar ya. Bunun içinden de bir clay çıktım. Kardeşim ya. İşimiz gücümüz yok ya. Arkadaşlar buradan şimdi arkadaşlar size bir uyarı yapacağım. Bunların şeylerindeki iç aynı. Yani ona her şey aynı dersin. Bunu biliyorum ben. Ne? Üstünü açık bıraktım ki üstünü kapatamıyorum burasını. Ee, siz de bildiniz değil mi?
Açalım bakayım bilmemişsinizdir. Aa, lip gloss. Nemlendirici gözlü. Bu Rusça bir prenses lip balmı. Şimdi bu birisi de lip balm ama bilmiyoruz ne lip balm. Açmasak olmaz ya. Böyle çıkardım bilirdim. <laughs> Evet arkadaşlar, bu şeyimden de böyle Barbie bir hmm, las çıktı. Arkadaşlar bir de arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kanala en azı bu videoya en az da elli beğen gelirse bu videonun başkasını çekeceğim. Arkadaşlar kanala kanala abone olmayı ve videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sağ olun.